Merhabalar arkadaşlar, konumuz ses bilgisi. Türkçe'de yirmi dokuz harf vardır. Bu harfler ünlü harfler ve ünsüz harfler olmak üzere iki gruba ayrılır. Ünlü harfler kalın ünlüler ve ince ünlülerdir. Kalın ünlüler A, I, O, U. İnce ünlüler ise E, I, Ö, Ü. Ünsüz harfler ya da sessiz harfler dediğimiz harfler ise sert ünsüzler ve yumuşak ünsüzlerdir. Sert ünsüzler fıstıkçı şahap şeklinde kodladığımız ünsüz harflerdir. Geriye kalanlar ise yumuşak ünsüzlerdir. Yani yumuşak bir şekilde telaffuz edilir. Şimdi bunlarda görülen ses olaylarına bakalım. İlk olarak büyük ünlü uyumundan bahsedelim. Bu uyum kalınlık incelik uyumudur. Yani bir sözcüğün ilk hecesindeki ünlümüz kalınsa diğer hecelerdeki ünlülerin de kalın olması ya da bir sözcüğün ilk hecesindeki ünlünün ince ise diğerlerinin de ince olması durumudur. Kalın ve ince ünlülerimizden bahsetmiştik. Örnek üzerinden bakalım. Türkçemiz dediğimiz zaman ilk hecemiz ince bir ünlü. Diğer hecelere baktığımız zaman bunlar da E ve İ, yani kelimemizin tamamı ince ünlülerden oluşmuştur. Dolayısıyla kalınlık incelik uyumuna uygundur. Vatanım dediğimiz zaman ilk hecemiz kalın bir ünlü. Diğer heceler de aynı şekilde A ve I kalın ünlülerinden oluşuyor. Dolayısıyla büyük ünlü uyumuna uyar. Tiyatro dediğimiz zaman ilk hecemiz ince. Diğer hecelere baktığımız zaman kalın ünlülerden oluşmuş. Dolayısıyla büyük ünlü uyumuna aykırıdır. Yine kalemlik dediğimiz zaman kalın bir ünlü ile başlayıp ince ünlülerle devam etmiştir. Büyük ünlü uyumuna aykırıdır. Peki büyük ünlü uyumunu biz hangi kelimelerde aramıyoruz? Onlara bakalım. Tek heceli sözcüklerde ve birleşik kelimelerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Mesela yer yüzü dediğimiz zaman yer ve yüzü iki kelimenin birleşimi. Beylik düzü dediğimiz zaman yine birleşik iki kelimenin birleşiminden oluşmuş. Bir çok. Biz bu tür kelimelerde büyük ünlü uyumu aramıyoruz. Yine tek heceli sözcüklerde çok dersek her ya da bu gibi sözcükleri kullanırsak bunlarda yine büyük ünlü uyumu aramıyoruz. Büyük ünlü uyumu ile ilgili bahsedeceğimiz bir diğer nokta ekler. Türkçe'de ekler genel itibariyle büyük ünlü uyumuna uygun hale gelme eğilimindedir. Ama bazı ekler bu duruma istisnadır. Yani duruma göre bir kelimeyi uygun hale getirirken bazı kelimeleri de aykırı hale getirebilir. Bu eklerimiz şunlardır. Ki, ken, layın, leyin, yor, ımtırak, daş ve gıl, gil ekleri.
Mesela dildeki dediğimiz zaman dilde bu kelimemiz ince sıradadır ve büyük ünlü uyumuna uygundur. Geldiği ki eki yine büyük ünlü uyumuna uygun hale getirmiştir. Ama aynı eki sokaktaki kelimesine getirdiğimiz zaman sokakta büyük ünlü uyumuna uygundur. Ama bu ki eki geldikten sonra artık bu uyuma aykırı hale gelmiştir. Mesela sabahleyin, geceleyin dersek, geceleyin dediğimizde gece kelimesi büyük ünlü uyumuna uygundur. Leyin eki ile birlikte yine uygun hale gelmiştir. Ama sabah kelimesi kalın sıradaki ünlülerden oluşuyor. Bu ekten dolayı kalınlık incelik uyumuna aykırı hale gelmiştir. Yani Ö S Y M formatında şöyle bir soru sorulur. Der ki hangi sözcük büyük ünlü uyumuna uygunken aldığı ekten dolayı bu uyuma aykırı hale gelmiştir. Bu eklere bakıyoruz. Duruma göre bu uyuma aykırı mı yoksa bu uyumla birlikte yine uy- uyuma devam ediyor mu? Buna bakmamız gerekiyor. Bir de köken itibariyle Türkçe olmasına rağmen günümüzdeki haliyle, yani günümüz Türkçesinde artık bu uyuma aykırı hale gelmiş sözcükler vardır. Mesela anne kelimesi eskiden ana şeklinde kullanılırdı eski Türkçe'de. Ana kelimesi büyük ünlü uyumuna uygundur ama anne haliyle, yani bugünkü telaffuz ettiğimiz şekliyle artık bu uyuma aykırıdır. Yine kardeş, karındaş dersek karındaş şekliyle, yani eski Türkçedeki haliyle büyük ünlü uyumuna uygunken kardeş şeklinde oluşması bu uyuma aykırı hale gelmiştir. Yine alma şekliyle uygunken elma şekliyle aykırı hale geliyor. Yine kangı, hangi kelimelerinde de aynı durumu görüyoruz. Bir diğer ses olayımız ünsüz benzeşmesi ya da diğer bir adıyla ünsüz sertleşmesi. Buradaki kuralımız şu: sert bir ünsüzle bitecek ve bir sözcüğe yumuşak ünsüzlerden birisiyle başlayan bir ek gelecek. Bu durumda bir ünsüz sertleşmesi meydana gelecek. Sert ünsüzlerimiz şunlardı. Fıstıkçı Şahap diye kodladığımız Ç, F, H, K, P, S, Ş ve T ünsüzleriydi. Bunları sert bir şekilde ifade ediyorduk, telaffuz ediyorduk. Fıstıkçı Şahap diye kodluyorduk. Yani bir kelimenin bu harflerden, sert ünsüzlerden biriyle bitmesi sonucu bir ek geldiği zaman bu ekin yumuşaması söz konusu. Yani bu eklerden C, Ç'ye, D, T'ye, G ise K'ye dönüşüyor. Dikkat ederseniz C, D ve G yumuşak bir şekilde telaffuz edilen harflerdir. Ama bunlar artık Ç, T ve K şeklinde sert telaffuz edilen ünsüzlere dönüşmüş oluyor. Mesela dolap kelimesi. P sert bir ünsüzdür.
Dolap da dediğimiz zaman, yani yumuşak bir ek aldığı zaman da de ekini artık biz buna dolap da diyemeyiz. Sert olan bir ünsüz yanındaki eki de kendisine benzetecek. Dolap ta dememiz gerekiyor. Yani sert ünsüz yanındaki ünsüzü de eki de yine kendisine benzeterek sert bir ünsüz haline getirecek. Zaten bu yüzden buna benzeşme diyoruz. Yine yavaş kelimesi Ş sert ünsüzüyle bitti. C, C yumuşak ekini getirdiğimiz zaman yavaşça diyemeyiz artık. Yavaşça dememiz gerekiyor. Yine unutgan. Gan geneki yumuşak bir ünsüzdür. Buradaki gan genekinin kan ken şekline dönüştüğünü görüyoruz. Yani fıstıkçı şarp ünsüzlerinin sert telaffuz edilmesinin etkisiyle B, C, D, G ekleriyle başlayan, daha doğrusu C, D, G ile başlayan ünsüzlerimiz artık sert bir hale dönüşüyor. Yani G yumuşak ünsüzü, K sert ünsüzüne dönüşmüş oluyor. Biz bu sertleşme durumunu, benzeşme durumunu terimlerde aramıyoruz. Bunlara dikkat etmemiz lazım ve birleşik sözcüklerde yine aramıyoruz. Akciğer dediğimiz zaman burada bir ünsüz benzeşmesi aramayız. Üçgen dediğimiz zaman bu bir geometri terimidir. Dolayısıyla burada da yine aynı şekilde benzeşme aramayız. Ünsüz yumuşaması, bu da onun tam tersi aslında. Türkçe'de sert ünsüzlerden yani P, Ç, T, K ile biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimizde bu sözcüğün sonundaki ünsüzün yumuşayıp B, C, D, G'ye dönüşmesi. Yani P, B'ye dönüşüyor, Ç, C'ye dönüşüyor, T, D'ye, K ise G veya yumuşak G'ye dönüşmüş oluyor. Bunun da diğer bir adı ünsüz değişmesi veya yumuşamasıdır. Dolap kelimesi sert bir ünsüzle bitiyor. Ünlü ile başlayan bir ek getirdiğimizde dolapı diyemeyeceğimize göre artık P ünsüzü bu ekin etkisiyle dolabı şeklinde yumuşamış oluyor. Ağaç kelimesi sert bir ünsüzle bitti. Bir ünlüyle başlayan ek getirdiğimiz zaman A, C ya da A, C şeklinde yumuşatmış oluyoruz. Kağıt ı diyemeyeceğimize göre artık kağıdı demiş oluyoruz. Yani sert ünsüz yumuşak bir ünsüze dönüşüyor. Çocuk u diyemeyeceğimize göre çocuğu diyoruz artık. Yani sert bir ünsüz yumuşak bir ünsüze dönüşüyor. Neyin etkisiyle? Gelen ünlü ekin etkisiyle. Tek heceli kelimelerde e, yumuşama aramıyoruz bazıları için. Çok, çoğu dediğimiz zaman bu kelimede vardır mesela ama onun dışında bazı kelimelerde yoktur. Süt, e dediğimiz zaman süde şeklinde biz bunu yumuşatmayız ya da et, edi şeklinde yumuşatmayız. Ama çok, çoğu dersek burada bir yumuşama söz konusudur diyoruz. Yani tek heceli kelimeler duruma göre değişkenlik gösterebilir. Bir de ünsüz yumuşamasına aykırılık diye tabir ettiğimiz bir ifademiz söz konusudur. Burada da genellikle yabancı kökenli kelimelerde yumuşamaya aykırılık görülür. Mesela hukuk u, K sert ünsüzüyle bitti. Yani fıstıkçı şahap ünsüzlerinden birisiyle bitti. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Normalde kurala göre hukuku dememiz gerekiyor. Ama bu kurala aykırıdır. Yani hukuk, hukuku dememiz gerekiyor. Tabiat, tabiatı demeyiz, tabiatı deriz. Devlet de demeyiz, devlet, devlete deriz. Yani burada ne vardır? Ünsüz yumuşamasının aykırılık durumu söz konusudur. Yani fıstıkçı şahap harflerinden birisiyle bitmesine rağmen ünlüyle başlayan bir ek aldığında bu uyuma aykırı hale gelip yumuşamayan sözcükleri biz ünsüz yumuşamasına aykırılık diyoruz. Bu yumuşamaya aykırılık özel isimlerde de görülüyor. Mesela Mehmet'e derken konuşma dilinde telaffuz ederken biz bunu söylüyoruz. Ama yazarken Mehmet E şeklinde söylüyoruz. Zonguldak A, Sinop A şeklinde söylüyoruz. Yani yeni gelen bir ünlü harften dolayı bir yumuşama asla söz konusu değildir. Yani özel isimlerde asla ünsüz yumuşaması meydana gelmez. Bir diğer ses olayımız ünlü düşmesi. Ünlü düşmesi dediğimiz şey de bir sözcüğün son hecesindeki dar ünlünün yani I, I, U, Ü ünlülerinin ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında son hecesindeki ünlünün düşmesi durumu. Mesela karın kelimesi. İkinci hecemizdeki ünlü dar bir ünlü. Karın ı demiyoruz artık. Karnı demiş oluyoruz. Ya da beyin dediğimiz zaman beyin ifadesindeki ikinci hecemiz yani son hecemiz dar bir ünlüdür. Yeni bir ek getirdiğimiz zaman ünlüyle başlayan beyin i demeyiz ya da beyin imiz demeyiz artık beynimiz demiş oluruz. Oğul kelimesine ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimizde yine oğul u demek yerine oğlu demiş oluyoruz. Yani bir ünlü düşmesi meydana gelmiş oluyor. Yapım eki alarak bu hale gelen sözcüklerde de aynı durum söz konusu. Mesela oynamak dersek, oynamak kelimesi oyun kelimesinden geliyor. Oyundan oynamak ifadesine dönüşmüş oluyor ve buradaki u ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Uyku dersek uyumaktan uyku şekline dönüşmüş oluyor ve buradaki u ünlüsünün yine düştüğünü görüyoruz. Sızlamak dersek sızı kelimesinden geliyor. Sızılamak diyemeyeceğimize göre oradaki ı ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Bazı birleşik sözcüklerin oluşumunda da yine aynı şekilde düşme söz konusu. Kayıp etmek yerine artık kaybetmek diyoruz. Yani burada bir ünlü düşmesi olduğunu görüyoruz. Yine P ünsüzü aynı şekilde B ünsüzüne dönüşerek bir yumuşama da meydana getirmiş oluyor. Bazen sorularda der ki hangi sözcükte birden fazla ses olayı vardır? Mesela bu kayıp etmek sözcüğünde hem bir ünlü düşmesi Hem de bir ünsüz yumuşaması vardır. Yani P'nin B'ye dönüşmesi de yine bir yumuşama olayıdır. Kahve altı dediğimiz zaman kahvaltı şeklinde bir ünlü düşmesine uğrayarak E ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Şükür etmek, şükretmek, kayın ana, kaynana şekline dönüşmüş oluyor. Bazı e, dil bilgisi kitaplarında buna ünlü düşmesi demek yerine ünlü birleşmesi veya ünlü aşınması da diyebiliyor. Yani iki sözcüğün birleşmesi durumuna. Mesela cumartesi dediğimiz zaman cuma ve ertesi sözcüklerinin birleşiminden oluşuyor. Buradaki ünlü ekimiz düşmüş oluyor. Yine kahve altı dediğimiz zaman kahvaltı kelimesinin bu şekilde düştüğünü görüyoruz. Nasıl? Ne ve asıl sözcüklerinin birleşiminden oluyor. Buradaki e ünlüsünün iki ünlünün bir araya gelmesi esnasında düştüğünü görüyoruz. O yüzden biz buna iki ünlü harfin birleşmesinden dolayı ünlü birleşmesi veya bu ünlünün düşmesinden bir aşınmaya uğramasından dolayı ünlü aşınması da diyebiliyoruz. Yani iki sözcüğün birleşmesi söz konusuysa bazı kaynaklar buna ünlü düşmesi, bazen de ünlü birleşmesi veya ünlü aşınması diyebiliyorlar. Ünsüz düşmesi dediğimiz şey de K ünsüzüyle biten bir sözcüğün cık cık ekini aldığı zaman, yani bir küçültme ekini aldığı zaman sonundaki K ünsüzünün düşmesi durumu. Ufacık dediğimiz zaman ufak kelimesinden geliyor aslında. Ufakcık diyemeyeceğimize göre artık ufacık diyoruz. Yine minik kelimesinde cık cık ekini getirdiğimizde minicik şekline dönüşmüş oluyor. Sıcak kelimesine yine cık cık ekini getirdiğimiz takdirde sıcacık şekline dönüşmüş oluyor. Yani sondaki ünsüzün K olması gerekiyor ve cık cık ekinin etkisiyle K ünsüzünün düşmesi gerekiyor. Buna da ünsüz düşmesi diyoruz. Bir diğeri ses türemesi. Ses türemesini biz ünlü türemesi ve ünsüz türemesi olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Ünlü türemesi dediğimiz şey şu. Sözcüğün esas olarak içerisinde olmamasına rağmen biz buna bir cık cık eki getirdiğimiz zaman bir ünlü türemiş oluyor. Mesela dar sözcüğüne bir cık cık ekini getirdiğimiz zaman darcık diyemeyeceğimize göre daracık diyoruz. Dolayısıyla bir ünlü harf A harfi, A ünlüsü türemiş oluyor. Az kelimesine cık cık ekini getirdiğimiz zaman azıcık diyemeyeceğimize göre azıcık diyoruz. Yine bir ünlü harf türemiş oluyor. Gençcik diyemiyoruz, gencecik diyoruz. Yine aynı şekilde bir ünlü türemiş oluyor. Yani bir küçültme anlamı ya da bir pekiştirme anlamı katmış olabiliyor. Ünsüz türemesi dediğimiz şey de şu. Genel olarak iki sözcüğün birleşmesi şekliyle oluşabilir ya da bir yapım eki şeklinde de karşımıza çıkabilir. Af etmek, af ve yardımcı fiil olan etmek fiilini görüyoruz. Af etmek değil de artık ikisinin birleştiği zaman affetmek şekline dönüştüğünü ve fazladan bir tane F ünsüzünün daha türediğini görüyoruz. Red etmek dediğimiz zaman yine aynı şekilde bir ünsüz türemesini görüyoruz.
Zannımca dediğimiz zaman zan kelimesinde bir n'nin daha fazladan türediğini görüyoruz. Ünlü daralması dediğimiz şey de şu. Bir kelimenin kökeninde A ve E ünlülerinden birisi olacak ve A, E ile biten bir sözcüğün yor eki getirildiğinde bir daralmaya maruz kalarak I, I, U, Ü ünlülerine dönüşmesi. Mesela bekliyor dediğimiz zaman sözcüğümüzün kökü beklemektir. Bekliyor diyemeyeceğimize göre biz buna bekliyor diyoruz. Yani E geniş ünlüsü artık İ dar ünlüsüne dönüşmüş oluyor. Yine başlıyor dediğimiz zaman başlamak sözcüğünden geliyor. Başlıyor diyemeyeceğimize göre A geniş ünlüsü I dar ünlüsüne dönüşmüş oluyor. Gülmüyor dediğimiz zaman sözcüğümüzün kökü gülmekten geliyor. Gülmüyor diyemeyeceğimize göre gülmüyor diyemiyoruz. Gülmüyor diyoruz. Susmuyor, susmak kelimesinden dönüşmüş olduğu için A ünlüsü U'ya dönüşmüş oluyor. Yani dikkat etmemiz gereken sözcüğün kökünün A ya da E geniş ünlülerinden birisiyle bitip dar ünlüler olan I, I, U, Ü'ye dönüşmesidir. En fazla e, dikkatimizden kaçan iki kelime ise demek ve yemek sözcükleri. Bu kelimeler e, kısa olmasından, yani tek heceli olmasından dolayı genellikle karıştırılır. Diyecek dediğimiz zaman yani bir şeyi söyleyecek, diyecek manasında. Buradaki diyecek ifadesi de, demek, söylemek kelimesinden geliyor. Yani E geniş ünlüsünün İ dar ünlüsüne dönüştüğünü görüyoruz. Yine yiyecek dediğimiz zaman yemek kelimesinden yiyecek şekline dönüşmüş olduğunu görüyoruz. Yani yine E geniş ünlüsü İ dar ünlüsüne dönüşmüş oluyor. Bu iki kelimemiz bizim için önemli. Bir diğer ses olayımız ulama. Ulama dediğimiz şey de şu. Bir sözcüğün ünsüz harfle bitmesi, yanındaki sözcüğün ise ünlüyle başlaması durumunda sanki bunların tek bir kelimeymiş gibi, bir bütünmüş gibi telaffuzda algılanması durumu. Mesela tüm anlattıklarımı yanlış anlamışsın dersek, bakıyorum tüm ünsüz bir harfle bitti. A anlattıklarımı ünsüz ünlü bir harfle başladı. Tüm anlattıklarımı sanki M ile A'yı bir bütün şeklinde söylüyormuşum gibi ya da yanlış anlamışsın dediğim zaman sanki yanlış anlamışsın şeklinde, yani Ş ve A'nın adeta birleşik bir şekilde okuduğunu görüyoruz. Dün akşam evden ayrıldı dediğimiz zaman sanki dün akşam değil de dün akşam şeklinde, yine Mehmet Akif Ersoy dediğimizde Mehmet Takif Ersoy şeklinde sanki bir bütün kelimeymiş gibi algılandığını görüyoruz. Buna ulama diyoruz. Peki ulama nerede olmaz? Sözcükler arasında bir noktalama işareti söz konusuysa biz Ulama aramıyoruz. Mesela armut ağaçta yetişen bir meyvedir. Armut bakıyorum ünsüz bir harfle bitti. Ağaç ünlüyle başladı. Normalde bizim burada ulama aramamız gerekiyor. Ama T ünsüz bir harf, A ünlüyle başlayan bir ifade. Dolayısıyla arada virgül olmasından dolayı artık biz burada ulama aramıyoruz. Bir diğer ses olayımız kaynaştırma. Kaynaştırma dediğimiz şey şu. Türkçe'de iki ünlü harf yan yana gelemiyor. Ünlüyle biten bir sözcüğe yine ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimizde araya kaynaştırma ünsüzleri giriyor. Bu kaynaştırma ünsüzlerimiz nelerdir? Yaşasın şeklinde kodladığımız Y, Ş, S ve N harfleridir. Kapı kelimesine baktığımız zaman bakıyoruz I kelime, I ekiyle, daha doğrusu I harfiyle, ünlü harfiyle bitiyor. A yönelme halekini getirdiğimiz zaman kapı A diyemeyeceğimize göre kapıya diyoruz. Yani iki ünlü harf yan yana gelmesin diye araya bir kaynaştırma harfi ekliyoruz. İki sözcüğü ünlü harfle bitti. Ar, er üleştirme eki ünlüyle başlayan bir ek aldı. İki şer şeklinde araya bir ş ünsüzü getirerek ifade ediyoruz. Araba, I belirtme halekini doğrudan getiremedik. Arabası dedik gibi. N B çatışmasına da bakalım. N B çatışması dediğimiz şey, Türkçe'de N ve B harfi eğer bir sözcüğün içerisinde yan yana bulunuyorsa B dudak harfinin etkisiyle artık bu harfin M'ye dönüşmüş olması. Mesela çember kelimesinde N ve B yan yanadır. Artık çember şeklinde M harfine dönüşmüştür. Pembe dediğimiz zaman artık buradaki N ve B yan yana gelmesinden dolayı bu N harfi M harfine dönüşmüş oluyor. Yine çarşamba değil de çarşamba diyoruz. Bu N ve B harflerinin çatışması durumuna aykırılık ise özel isimlerde ve birleşik sözcüklerde vardır. Yani İstanbul kelimesine baktığımız zaman N ve B harfleri yan yana gelmiştir. Ama biz buna gidip de İstanbul demiyoruz. Yani bir N B çatışması aramıyoruz. Yine sonbahar dediğimiz zaman N B iki harf yan yana geliyor ama bu birleşik bir sözcük mü? Son ve bahar. Birleşik sözcüklerde de yine N B çatışmasına bakmıyoruz. Son olarak ünlü değişiminden de bahsedip konuyu tamamlayalım. Ünlü değişimi dediğimiz şey Türkçe'de sadece iki kelimede olur. Bunlar sen ve ben zamirleridir. Bu iki zamire yönelme ekini yani e ekini getirdiğimiz zaman artık ben e diyemeyeceğimize göre bana ve sana şekline dönüşmüş oluyor. Yani kelimemizin kökündeki e'lerin artık a'ya dönüşerek bir ünlü değişikliğine uğradığını görüyoruz. Dediğim gibi zaten başka herhangi bir sözcükte de meydana gelmiyor. Böylelikle sözcükte, e, sözcüklerde ses bilgisi konusunu tamamlamış olduk.